Hamzabeyli Gümrüğü'nde bulaşık makinelerinin içinden tam 700 kilogram eroin çıktı. Son yılların en büyük uyuşturucu operasyonu bu. Eroinin piyasa değeri neredeyse 120 milyon lira. Zehir tacirlerine bir darbede İstanbul Emniyetinden geldi. İşte o operasyonların ayrıntıları.
Son haftalarda uyuşturucu tacirleri darbe üstüne darbe yiyor. Lice'deki operasyonlar, narkotik polisinin sıkı takibi ve gümrük kapılarındaki denetlemeler. Zaman zaman tonları bulan uyuşturucu maddeler ele geçiriliyor. Son yılların en büyük uyuşturucu operasyonu Edirne Hamzabeyli Gümrüğü'nde gerçekleştirildi. Gümrük muhafaza görevlisi sabah saat 4 sularında Hırvatistan plakalı bir tırdan şüphelendi. Tırın X-ray sistemine yönlendirilmesiyle araçta normalden fazla yoğunluk olduğu tespit edildi.
Bulaşık makinesi var. Bulaşık makinesinin içi dolu. Muhtemelen uyuşturucudur.
Bunun üzerine fiziki kontrolden geçirilen tırdaki mühürler açılarak arama başlatıldı. Hamzabeyli Gümrük Muhafaza Kaçakçılık ve İstihbarat Bölge Amirliği ekipleri tırdaki beyaz eşyaları tek tek kontrol etti. Araçtaki bulaşık makinelerinin içine gizlenmiş halde 1400 paket eroin olduğu ortaya çıktı. Bosna Hersek'e gitmek üzere yola çıkan yaklaşık 700 kilogram ağırlığındaki eroinin piyasa değerinin 120 milyon lira civarında olduğu öğrenildi. Olayla ilgili Cumhuriyet Savcılığı tarafından soruşturma başlatıldı ve tırın Hırvat uyruklu şoförü gözaltına alındı.